Allah Subhanahu ve Teala Nebimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle söylemesini emretmektedir, buyurmaktadır. Okuyalım ayet-i kerimeleri kardeşlerim. Kul inneni hedani rabbi ila sıratin mustakim dinen kıyamen millete İbrahim hanife ve ma kâne minel müşrikin. Kul inneni hedani. Rabbim beni hidayet etti. De diyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala Nebi sallallahu aleyhi ve selleme. Ayeti kerime kardeşlerim kul emriyle başlıyor. Hepimiz Kur'an-ı Kerim'de kul lafzını Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmiş olduğumuz zaman okuyoruz. Kardeşlerim kul de ki demek. Ancak sadece bu bir emirden ibaret değildir. Sadece dilin telaffuzundan ibaret değildir kardeşlerim. Kul emri hayatın tamamına yansıyan, eylemi ifade eden sözün talebidir. Yani Allah Subhanahu ve Teala kul de ki diyor. Yani şunu söyle ancak söylemiş olduğunu hayatında yaşa diyor. Kul emir kardeşlerim toplumları inşa etmek için indirilen Allah Subhanahu ve Teala'nın emirlerinden bir emirdir. Bizler kul emriyle Allah Subhanahu ve Teala'nın zatını tanırız. Allah Subhanahu ve Teala'nın bir olmuş olduğunu öğreniriz. Allah Subhanahu ve Teala'nın rububiyetin ve uluhiyetin yegane sahibi olmuş olduğunu anlarız. Hepimiz okuyoruz ayet-i kerimeleri. Kul ya eyyuhel kafirun, kul huvallahu ahad, kul e'udhu bi rabbil felak, kul e'udhu bi rabbin nas ve diğerleri kardeşlerim. Kul emri hayatın tamamına yansıyan, eylemi ifade eden sözün talebidir kardeşlerim. Evet, bir şeyi söylememiz isteniyor ancak söylemiş olduğumuz şeyi yaşamazsak söylemin hiçbir kıymeti yoktur. O zaman kul emriyle Allah bizden neyi istiyor diye bakmamız gerekir. Allah bize neyi öğretiyor, neyi söylememizi istiyor, neyi yaşamamızı istiyor diye bakmamız gerekir. Allah Subhanahu ve Teala Nebisi sallallahu aleyhi ve selleme kul inneni hedani rabbi ila sıratin mustakim. De ki Rabbim beni sırat-ı mustakime iletti, hidayet etti diyor. Evet kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi sırat-ı mustakime iletmiştir. O sırat-ı mustakim ki kardeşlerim kendisinden başka hiçbir doğru yolun olmadığı tek doğru yoldur.
Ve hidayet kardeşlerim Allah Subhanahu ve Teala'dandır. Allah'ın hidayeti dışında bir hidayet, Allah'ın yol göstermesi dışında bir yol gösterme, Allah'ın kulunu tutup kurtarmasından başka bir necat yoktur kardeşlerim. O sebepten dolayı Allah Subhanahu ve Teala hidayete erdirmenin, hidayete ulaştırmanın kardeşlerim mülkünü kendisinden başkasında bulundurmamıştır. Bu mülkü, bu yetkiyi kimseye vermemiştir. Çünkü bu kardeşlerim Rablığın gereğidir. Rububiyetin sıfatlarından bir sıfattır. O sıfat ki alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala'ya aittir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dahi hitap neydi kardeşlerim? Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Kalpler Allah'ın elindedir kardeşlerim. İstediği gibi tasarruf eder. Bize düşecek olan şey dua etmekten başkası değildir. Bize düşecek olan şey yakınlarımızın iman etmiş olmasını Allah Subhanahu ve Teala'dan yana yakıla istemekten başkası değildir. Hakkı götürmüş olduktan sonra, hakkı gösterdikten sonra, hakkı tebliğ etmiş olduktan sonra illa belagul mubin. Bize düşecek olan şey apaçık tebliğden başkası değildir. Kalplerin hükümranlığı Allah Subhanahu ve Teala'ya aittir. O sebepten dolayı kardeşlerim hamd etmemiz gerekir. Allah Subhanahu ve Teala bizleri Müslümanlardan kıldı. Hamd edin kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala şu asırda sizin şahitliğinizle yeri göğü kardeşlerim deveran ettirmektedir. Hamd edin kardeşlerim. Allah sizi sırat-ı mustakime iletti. Hamd edin kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala sizleri dimdik ayakta duran dinine iletti. Hamd edin kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala sizleri İbrahim'in Hanif milletine iletti. Evet kardeşlerim, hamd edecek olmuş olduğumuz çok şeyimiz var. Ve Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimesinde Kul inneni hedani rabbi ila sıratin mustakim dinen kıyamen millete İbrahim hanife. Rabbim beni sırat-ı mustakime iletti. Rabbim beni dosdoğru dine iletti. Rabbim beni Hanif olan İbrahim'in dinine iletti, hidayet etti diyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimeleri okuduğunda. Evet bizler de diyoruz ki hamdolsun Allah bizleri sırat-ı mustakim üzere kıldı. Hamdolsun Allah subhanahu ve teala bizleri dinine iletti. Hamdolsun Allah subhanahu ve teala bizleri İbrahim aleyhisselamın dinine iletti. O din ki kardeşlerim <clears throat> Allah katında kendisinden başka hiçbir dinin kabul edilmeyecek olmuş olduğu İslam dinidir. İnned dine indallahil İslam. Allah katında din İslam'dır. Ve men yebtegi gayrel İslami dinen fele yukbele min ve huve fil ahireti minel hasirin. Her kim ki İslam'dan başka bir din ararsa o kendisinden asla kabul edilmeyecek ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olacak. Evet kardeşlerim, hamd etmemiz gerekir. Allah Subhanahu ve Teala bizleri atamız İbrahim'in dinine iletti. Evet kardeşlerim, peygamberlerin atası İbrahim Aleyhisselam'dır. Muvahhidlerin atası İbrahim Aleyhisselam'dır. Bize bir yol, bize bir izlek, bize bir gidilecek yer tarif edilecekse onun yolunu bizlere gösteren İbrahim Aleyhisselam'dı. İbrahim Aleyhisselam bu yolu açtı. Bizler de o yol üzere giden insanlarız. Bizler de İbrahim'in Hanif milletine tabi olan insanlarız. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ve mâ kâne minel müşrikin diyor ayet-i kerimenin devamında. O müşriklerden olmadı. Kardeşlerim, nerede bir değer varsa insanoğlu o değeri kendisine ait kılmaya çalışır. Yahudiler dediler ki İbrahim bizdendi, bizim milletimizdendi. Hristiyanlar dediler ki hayır, İbrahim bizdendi, bizim milletimizdendi. Allah Subhanahu ve Teala ne buyurdu kardeşlerim? وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. O müşriklerden değildi. Siz ehli kitap müşriksiniz. İbrahim ise Haniflerin atasıdır. İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden olmak kardeşlerim necat bulmaktır. Sırat-ı mustakim üzere olmaktır. Kardeşlerim, her gün on yedi sefer en aşağı İhdina sıratal mustakim sıratal lezine enemte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin diyoruz. İhdina, Allah'ım bizi ilet, bize hidayet et. Es-sıratal mustakim, sırat-ı mustakimine bizi ilet diye Allah Subhanahu ve Teala'dan talepte bulunuyoruz. Bakın, sırat-ı mustakim üzere olmak o kadar önemlidir ki Allah Subhanahu ve Teala her namazda Fatiha ile birlikte bize bunu söylettiriyor, bunu bizden istettiriyor. Önemi kardeşlerim çok büyüktür. Sırat-ı mustakim üzere olmuş olmak, peygamberlerin yolu üzere olmaktır. Sırat-ı mustakim dışına çıkanlar kardeşlerim, Fatiha suresinde de bize öğretilmiş olduğu gibi Yahudiler ve Hristiyanlardır. Sapıtanlar ve gazaba uğrayanlardır. Ve Allah Subhanahu ve Teala onların yollarından bizleri sakındırmaktadır, bizleri uyarmaktadır. Sırat-ı mustakim üzere olmak istiyorsak, sırat-ı mustakim üzere kalmak istiyorsak Allah'a çokça dua edeceğiz kardeşlerim. Bakın, kişi muvahhid olmuş olduktan sonra O şekilde Allah'a kavuşacak diye hiçbir garantisi yok. Bizler imtihan alanındayız. Gözlerimiz bu dünyaya kapanıncaya dek imtihan devam edecek. Hiçbir kimsenin Allah'tan alınmış bir garantisi yok. Ehli sünnet itikadındandır. Kişi doksan dokuz sene yaşar, son senesinde kardeşlerim müşriklerden olarak ölebilir. Yine aynı şekilde kişi doksan dokuz sene müşrik olarak yaşayabilir, son senesinde Müslüman olarak vefat edebilir. Evet kardeşlerim, o sebepten dolayı Allah'tan sırat-ı müstakim isteyeceğiz. Sırat-ı müstakim üzere kalmaya kardeşlerim Rabbimizden yardım talep edeceğiz.